Büyük Annem ve Minik Kuş. Yine bir Benji Davies. Benji Davies'i biz çok seviyoruz. Büyük Annem ve Minik Kuş. Resimleri de çok eğlencelidir kitabın. Evet, Noi babası ve altı kedisiyle birlikte deniz kenarında yaşıyordu. Yaz gelmişti. Noi yazı büyük annesinin evinde geçirecekti. Altı tane kedisi varmış. Gelin sayalım. Bir, iki, üçüncü nerede? Üç. Dördü gördün mü? İşte dört. Çok iyi kamufle olmuş bu. Beş nerede? Beş. Çatıda yatıyor. Peki altıncı nerede? Oo, çok iyi saklanmış. İşte burada kulakları gözüküyor. Evet, büyükannesinin evinde geçirecek. Bakalım neler olacak. Uzun bir yolculuktan sonra eve vardılar. Büyükannesi çimenlerin sert rüzgarlarla yana yattığı minik bir kara parçası üzerinde yalnız yaşıyordu. Hmm. İşte evi burada. Buranın tek ziyaretçisi rüzgarla gelen ve yine rüzgarla giden kuşlardı. Noi büyükannesini pek anlayabilmiş değildi. Yosun çorbası yapıyor ve dişlerini bir kavanozda saklıyordu. İşte dişleri burada. Geceleri birbirlerinin ayak ucunda yatmak zorunda kalıyorlardı. Battaniyeler kaşındırıyor, büyükannesi yaşlı bir mors gibi horluyordu. Büyükannesi gündüzleri bir işten diğerine koşuyor, oyun oynamaya hiç vakti olmuyordu. Noi de denizin gelgitle çekildiği bir sabah ona haber vermeden dışarı çıktı. Kayadan kayaya sıçrayıp ıslak kumlarda şap şap koşturdu. Kayaların arasındaki su birikintilerine girip çıktı. Yengeçlerle oynamış. Sonra uzakta kumların üzerinde parıldayan bir şey gördü. Hmm, ne acaba? Yalnız balina mı? Gördüğü şey oyuklarla dolu koca bir kayaydı. Bu kez koca bir kaya görmüş. Noi bir delikten girdi, diğerinden çıktı. Kayanın etrafında hoplaya zıplaya dolandı. Burası bir kale, bir gemi, bir haydut mağarasıydı.
Yaşlı bir balinanın yosun tutmuş sırtı da olabilirdi. Dışarıda kara bulutlar dönüp duruyordu. Fırtına çıkacaktı. Hmm, fırtına çıkmadan eve dönse iyi olurdu. Dalgalar kayaları dövüyor, yağmur duvarlardan içeri sızıyordu. Noi sesleri dinledi. Aniden bir şey tiz bir ciklemeyle pırrrr diye fırtınadan kopup geldi. Yuvarlanarak Noi'nin mağarasına düştü. Küçük bir kuştu bu. Pek iyi gözükmüyordu. Minik kuş Noi'nin avuçlarında titriyordu. Noi hemen harekete geçmeliydi. Aa, çok tonton bir kuş. Belki büyük annesi ne yapılması gerektiğini bilirdi. Kesin biliyordur. Gelgit sonucu deniz tekrar yükselmiş, kayaların üzerinde ilerlemek zorlaşmıştı. Noi var gücüyle hopladı, zıpladı ve sıçradı ama fırtına onu sağa sola savuruyordu. Noi tam büyük annesinin evine dönemeyeceğini düşünmeye başlamıştı ki aniden denizde bir yelkenli görüldü. Yelkenli görünmüş. Bakalım kim var bu yelkenlide? Büyük anne diye bağırdı Noi. Büyük annesi onu kurtarmaya gelmiş. Tuttum seni dedi büyük annesi ve onları kucaklayıp yelkenliye aldı. Şükürler olsun seni bulabildim. Büyük annesi fırtınayı duyar duymaz Noi'yi aramaya çıkmıştı. Çok merak etmiş olsa gerek. Gerçekten. Noi ve büyük annesi eve dönerken rüzgarın sürüklediği başka kuşlar da buldular. Hep birlikte uzun bir yolculuğa çıktılar. Hep birlikte uzun bir yolculuğa çıkmış olmalılar, dedi büyükannesi. Çok geçmeden ev kurumak için kanat çırpan kuşların cıvıltılarıyla dolmuştu. Hmm. Fırtına dinince kuşlar yoluna devam etti. Güle güle kuşlar. Yalnızca Noi'nin kuşu onlardan ayrılmak istememişti. Sanırım seni sevdi büyükanne, dedi Noi.
Acaba büyük annem burada tek başına yaşarken yalnızlık çekiyor mudur diye düşündü Noi. Yazın geri kalanını birlikte kayalıkları ve kıyıları keşfederek geçirdiler. Bak, bak burada bir gelgit havuzuna bakıyorlar. Gelgit havuzunda neler var neler var. Deniz şakayıkları, yosunlar, yapışıkçalar, salyangozlar, deniz kestaneleri. Büyük annesinin kuşu da onlara hep eşlik etti. Ne cıvıltılı bir kuş. Ve yalnız balinadaki yavru balina ve anne balina da onlara eşlik etmişe benziyor. Ne mutlu. Yaz bitince Noi de babasıyla evine dönüyor. Hoşça kal büyük anne demiş olsa gerek. Güle güle Noi. Yine gel.